Ne?
Dur bekle.
Sessiz sessiz.
Çekince gelsin.
Tamam.
Gel.
Yamacın sürprizi.
Evet.
Tek tek açsın dur.
Bakalım ne olacak.
Dur bakalım.
Ben de yardım edeyim mi açmak için?
Otur. Hayır hayır hayır. O kendisi açar.
Bu kutu seninmiş Yamaç.
Berra siz çekilin iyicene.
Aç bakalım. Aç.
Hadi.
Neler var?
Bakalım neler var. Siz ses yapmayın dur.
Aç bakalım. Güzel aç. Bak bakayım beğenecek misin?
<laughs>
Oo. Şansına çikolata çıktı.
Neler var? Aa, bak bakayım resimlere bak. İçine resim çizmiş. Oo. Bir sürü şey var.
Noel Baba.
Noel kim çizdi onu acaba? Sor bakalım.
Kim çizdi Noel Baba'yı bir de kardan adamı?
Berra çizdi. Ben.
Bera çizmiş onları. Aa yine bu ya. Yine.
Oo.
Çikolata.
<laughs> Derya teyzem gönderiyormuş. Oh.
Çok mu mutlu oldu?
Yine pay.
Ha?
Oo, marketçi ya. He?
Markette satar bunları.
<laughs> Bak.
Çok para kazanır.
<laughs> Yine aynısı. Aynısı.
Oo.
Aynısı. Aynısı.
Tamam, şimdi şeylere bak istersen.
Aynısı.
Şimdi kağıtları var.
Kağıtlara bak bakayım ne yazıyor kağıtlarda.
Şimdi
Aynısı. Ve bunlar kaldı. Ve bunlar kaldı, tamam mı?
Yamaç bak kağıtlara.
Ve bunlar kaldı. Ve bunlar.
bak Yamaç.
Ve bitti.
Bunu Berra ablası yazdı. Ablan yazdı. Berra ablan yazdı.
Ne yazıyor okusun bakayım, okuyabiliyor mu?
Hadi oku bakalım.
Okuyamıyorum ki.
Neyse ben okuyayım senin yerine. İyi ki doğdun Yamaç. Seni çok seviyorum canım kuzenim Yamaç. Berra ablası yazmış.
Evet. Sarıl hadi Berra ablana.
Teşekkür et. Sarıl Berra ablana.
Teşekkür et.
Hadi. Teşekkür et bir de.
Teşekkürler. Bir şey değil.
Alya da yazmış. Bak bunu da Alya yazmış sana.
Kutuyu al bu tarafa Berra.
Bak. O da iyi ki doğdun Yamaç Ege. İyi ki kardeşimsin yazmış.
Alya'ya da teşekkür et, öp. Alya'ya.
<laughs>
Of.
Teşekkürler.
Yani onları da Yamaç, Çınar, Berra, Aliye aldı çikolataların hepsinde.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Hepsi hepinize teşekkür ederim de.
Çınar'a da sarılalım.
Teşekkürler.
Aç.
Tamam, şimdi kutunun hepsine koy onları kutunun içine.
Dur ben yardım edeyim.
Evde yersin hepsini. Bir tanesini yiyebilirsin, evet. Bir
Bir
Dur
tane ye.
tanesini yiyebilirmişim.
bir tane ben alayım.